Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Umarım programı izlemişsinizdir. İzlemediyseniz ben izlediğim kadarıyla, anladığım kadarıyla zaten size anlatacağım. Ayrıca çete gelenler de e, hatırladıkları, e, kafaya taktıkları şeyleri söyleyeceklerdir. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Başlıktaki gibi Mustafa'nın bugün o söylediği o can alıcı, çok rahatsız edici sözü elbette birçoğunuz duydunuz. Ben yazdım başlığa, duymayanlar da öğrensin. Fatma Şükür nerede diye sorduğunda Mustafa sinirle cehennemin dibinde dedi. Bu çok önemli bir sözdü aslında. Yani sadece böyle çelişki aramak için ya da işte ağzından şunu kaçırdı, bak işte ne demek istedi demek için söylemiyorum. Bu çok önemli bir sözdü. Şimdi cehennemin dibinde derseniz birine, yani biri size bir soru sorduğunda cehennemin dibine e, dibinde derseniz ne demek istiyorsunuz? Ben hemen onu zaten bugün baktım, yani dedim ki T D K'da bir karşılığı vardı herhalde bunun, bir bakayım dedim. Ee, hazır aklıma gelmişken size de onu okuyayım. Yazdığım yeri bulayım önce. Çok birine hani kızarsınız, sinirlenirsiniz. Ee, cevabını bilmediğiniz bir şeydir. Evet, cehennemin dibine dibinde dersiniz. Değil mi? Yani diyenler olmuştur aranızda ya da diyenleri duymuşsunuzdur. Şöyle geçiyor T D K'da: sevmediğiniz, sevmediğimiz ve bizi üzen, kızdıran durumlar oluşturan kişilere sinirimizi ve sitemimizi göstermek amacıyla cehennemin dibine ya da cehennemin dibinde deyimini günlük hayatta sık sık kullanmaktayız diye başlamış. İşte öyle devam ediyor. Bir baba on yıldır kayıp olduğunu bildiğimiz kızı için kızının nerede olduğunu sorduklarında böyle bir cevap veriyorsa ne demektir?
Şimdi ben tabii kendimce bazı çıkarımlar yaptım. Ama siz de buradayken kendi çıkarımlarınızı yazabilirsiniz. Onları da okuyacağım. Chat'in aktığını görüyorum. Chat'ten de mutlaka yazdıklarınızı okuyacağım. Boşa gitmeyecek yani. Ee, bana bana şöyle şöyle geldi. Şimdi bunu Fatma'ya kızgınlıkla söylemiş olabilir. Tamam, Fatma'ya zaten kızgın. Fatma da ona kızgın. Biz hepimiz de Fatma'ya ve Mustafa'ya kızgınız zaten, değil mi? Sorun yok. Herkes biliyor durumun ne olduğunu. Ancak Şükür Türkan'ın kaybıyla alakalı Mustafa ne biliyordu arkadaşlar? Kızı kaçmıştı, kocaya kaçmıştı ve Mustafa da ah etmişti, değil mi? Kahır ettim diyordu. E tamam. Üzerinden aylar geçti ve sen anladın ki senin kızın, hadi diyelim ki gerçekten doğruyu söylüyorsun, senin kızın kocaya mocaya kaçmamış. Senin kızın ortada yok. Yani öldürülmüş olma ihtimali var. Sen cehennemin dibinde diyemezsin Mustafa. Şöyle olur, gerçekten cehennemin dibi dediğin bir yerde olduğunu biliyorsundur belki. Ha? E neden diyeceksiniz? Şimdi programın başına geldi, ben kahır ettim dedi. Kahır ettim dediysen sana o gün kızın nerede diye sorulduğunda cehennemin dibinde dersen diyeceğim ki yine kötü bir söz, yine terbiyesizce, kötü kalpli bir şekilde söylenmiş bir söz. Ama hani kızına kahır etmiş, cehennemin dibinde demiş. Ama durum değişti. Karşında senin yirmi altı yıllık eşin var ve diyor ki sen diyor götürdün geri getirmedin diyor. Eğer sen doğru söylüyorsan Mustafa, diyeceksin ki ya bu kadın yalan söylüyor. Ben götürüp getirmedim diye bir olay yok. E bu kadın yalan söylüyorsa demek ki kızımın kaybından, ölümünden sorumlu olan bu kadın. Demek ki benim çocuğumu yok eden bu kadın. Benim çocuğum nerede? Krize girersin. Çocuğunu bulmaya çalışırsın. Kahır ettiğin günlere kahır edersin bu defa. Dersin ki ya ben niye kahır ettim, bu çocuğun suçu günahı yokmuş. Bu çocuğu bu kadın kaybetmiş. Ya tek başına ya birileriyle. Anlatabiliyor muyum? Mustafa eğer kızına kahır ettiği dönem geçmiş olmasına rağmen hala cehennemin dibinde cevabını veriyorsa, bu eşi hala nikahlı eşi olan Fatma'ya hani stresli, sinirli, o yüzden cehennemin dibinde diyor ya, demek ki yerini biliyor kızın.
Yani bana karşı bir argüman geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün Mustafa'nın bu sözlerinden bunu anladım. Karşı bir argümanınız varsa onu da alırım, hemen değerlendiririm. Mustafa demek ki kızının nerede olduğunu gayet iyi biliyor derim. Çünkü artık bu kız kocaya zaten kaçmamış, bu ortada. Bu kız kayıp ya da işte öldürülmüş ve bunu biliyorsun. Buna rağmen cehennemin dibinde diyebiliyorsun ve programdan zırt pırt kaçıyorsun ve programdan kaçma sebebin sadece Fatma ya da Türkan değil, programdan kaçma amacın, sebebin Fazıl'la yüzleşmemek. Öyle değil mi? Şimdi Fazıl'la ilgili de çok konuştuk, hatırlarsınız. Çok konuştuk. Benim asla aklımdan çıkmaz arkadaşlar. Fazıl her zaman, her zaman cepte, bakın her zaman söylüyorum. Neden diyeceksiniz? Bir ara, bir ara e, Fazıl diye bir isimden bahsedilince böyle bana mesaj gelmişti. Ya işte Sema Hanım, Fazıl adındaki kişi daha önce Müge Anlı'da Büyükşen cinayetinde adı geçen tetikçilerden, hani şüpheli olarak tetikçi, bakın o alınan yirmi dört yirmi beş kişi ya da o son alınan yedi kişiden bahsetmiyorum. Gözaltına alınan ya da tetikçi olabilir diye şüpheli olarak getirilip zannedersem anladığım kadarıyla maske takılmış olanlardan biri dedi. Tamam mı? Yani nasıl dedim ben hatırlamıyorum. Biraz hafızamı yokladım, videolar falan izlemeye çalıştım, internetten bulmaya çalıştım. Yok, maalesef bir şey bulamadım. Ama o Fazıl isminin Büyükşen cinayetinde de bir tetikçi olma ihtimaliyle alakalı, bakın aynı Fazıl'dan söz etmiyor olabiliriz. Tamam mı? Ama böyle bir isim geçtiğini söyleyenler oldu ve ben de bunu Instagram'da paylaştım. Hani ne denirler? Ee, kulağını su kaçırıyorsun. <laughs> Bir kaçıralım bakalım bu suyu dedim. Hemen Instagram'da paylaştım. Daha sonra birçok yayınımda bu Fazıl'la ilgili program yapın, bu Fazıl'ı konuşun. Didem Hanım lütfen Fazıl'ı konuşalım. Bir, yani bir adam nasıl yani hiç alakası olmadan, hiçbir alakası olmadan gözaltına alınabilir? Onu anlayamıyorum yani. Demek ki savcı şüpheli bulmuş. Eğer diyorum Büyükşen cinayetinde de, ki Büyükşen cinayetinin bazı bölümlerini belki tekrar tekrar beş altı yedi defa izlediğimiz olmuştur. Sizin de benim de, ben biliyorum siz de çok izliyordunuz. Çok heyecanla bir şeyler bulmaya çalışıyordunuz. O kadar üzüldük ki.
Yani Büyükşen cinayeti anneye babaya, işte oğulları Osman'a, tabii ki kızgınlığımız da vardı. Biraz da şüphelendiğimiz de oldu. Ailenin diğer çocuklarından, gelininden. Ama sonuç bambaşka çıktı tabii ki. Çok ilginç çıktı. Ama o ilginçliğin arasında bir tetikçi meselesi vardı. Büyükşen cinayeti nerede olmuştu arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Yani mesafesine bakacağım, dur. Yayına girmeden bakmadım vallahi. Hemen bakmaya çalışayım. Konya Karatay'da olmuştu. Sonra işte bu Fazıl meselesi çıkınca bana, bana işte birinin yazıp da Fazıl diye biri vardı. Bakın ben hiç hatırlamıyordum. Hiç hatırlamıyordum. Fazıl diye birinin ismi geçti deyince e, Konya Karatay, Fazıl da Konya Akşehir. Allah Allah, olabilir dedim yani. Neden olmasın? Ardından Isparta, Çarıksaraylar. E bunların hepsi birbirine yakın. O bölgede yaşayanlar bilir. Hepsi birbirine yakın yerler. E şüphelenmekte de haksız değilmişim dedim kendi kendime. Yani eğer bu Fazıl ismi gerçekten söylendiği gibi, bakın bu bir iddiadır. Benden değil. Hatta bana yazılan, o yazanı da bulurum zaten çok kolay. Yazan da kendisini biliyor zaten. Ee, eğer bu isim geçtiyse aynı Fazıl olabilir mi diye bir araştırılabilir mesela. Öyle değil mi? Araştırılabilir. Ben şu anda size gerçekten çok önemli bir şey söylüyorum. Yani Fatma'nın çok konuşması, Mustafa'nın kaçmasından öte çok enteresan bir şeyden bahsediyorum. Eğer bu gerçekten doğruysa, aynı kişi ise tetikçi olarak yine tetikçi olma ihtimali ile Fazıl'ı da Şükürtürkan olayında yeniden hem Büyükşenler'de hem işte Şükürtürkan olayında gözaltına alıyorlarsa e ben bu işte bir iş ararım yani. Neden diyeceksiniz. Şuna bakalım. İnşallah sesi kısıktır. Evet, kısık. Şunu hatırlıyorsunuz değil mi? Cezaevinden bir tane mektup geliyordu. Ve mektup diyordu ki iki bin on üç yılı Eylül ya da Ekim ayıydı. Isparta İl Merkezi'nden tanıdığım arkadaşlarımla Şarkikaraağaç'a geldik. Cezaevinde hükümlü biri yazmış bu mektubu. Arkadaşlarımızla e, Şarkikaraağaç Sanayi'nin orada Arak Köyü yolunda buluştuk.
Biz konuşurken yanımıza motosikletle bir erkek geldi. O kişi daha sonra sizin programınızda gördüğüm Mustafa Erdem'di. Mustafa Erdem, Şarkikaraağaç'ta buluştuğumuz ve karanlık işler yapan arkadaşıma hitaben, kimmiş bu arkadaşı? Beni başkan gönderdi dedi. O da ben de seni bekliyorum diye yanıt verdi. Mustafa, benim on beş yaşında bir tane kızım var. Kırıkları çok. Hamile kalmış. Benim bir sürü koyunum var. Bunları satayım, paranın üst kalanını da denkleyerek beş yüz bin lira size vereyim dedi. Arkadaşım bunun üzerine Mustafa'ya kızdı. Bir tokat attı ve adamlarından Mustafa'yı Kızıldağ'a götürmelerini, orada dövmelerini istedi. Ancak biz yanında bulunduğumuz için bu fikrinden vazgeçti. Mustafa motosikletine atlayıp oradan ayrıldı. Arkadaşım daha sonra Mustafa'ya kefil olan başkan lakaplı kişiyi aradı ve senin yanına, yanıma gönderdiğin kişi kızının hamile olduğunu ortadan kaldırmak istediğini söyledi diyerek kızdı. Başkan da benim bundan bilgim yok, bana farklı anlattı yanıtını verdi. Mesele neydi acaba Başkan Bey? Onu da merak ediyoruz. Ben Mustafa'yı sizin yayınlarınızda görünce tanıdım ve bu mektubu yazmak istedim diyor. iki bin on üç Eylül ayı. Bugün Fazıl yayına geldi. Fazıl yayında dedi ki ben Şükür Türkan'ı tanımam etmem, adını bile bilmem dedi. Oysa daha önce Fatma demişti ki Şükürtürkan, diğer çocuklar e, Fazıl'ların hayvanlarına bakmaya, onları otlatmaya giderdi demişti değil mi? Hatta büyük başları da varmış falan. Öyle demişti. Ama Fazıl da dedi ki onlar Isparta'dan geldikten sonra samimi olduk. O samimiyetimiz de üç dört defa belki evine gitmişiz. Hani o manada söyledi. Çok az dedi. Telefonla görüşürlerdi dedi Isparta'dan önce. Fatma hemen araya girdi zaten. Dedi ki telefonla görüşürlerdi Isparta'dan önce dedi. Neyim? Yani hiç tanımıyorlardı birbirlerini. Tanımıyorlarmış arkadaşlar. Sadece telefonla görüşüyorlarmış. Ama Mustafa'nın babası ne diyor? Biz diyor Fazıllarla dededen arkadaşız diyor. Akraba gibiyiz diyor. Dededen arkadaşız dedi ya. E Mustafa da öyle dedi. Çocukluktan tanıyorum dedi. Sen nasıl çocukluktan tan- tanıdığın ve aynı bölgede yaşadığın, birlikte hayvancılık yaptığın adamın kızını tanımazsın Fazıl.
Ya bu soruyu ben sorarken şu an Fazıl karşımda olsa vallahi de tanımıyorum, billahi de tanımıyorum diye atacak. Biliyorum. Ama dededen arkadaşlar. Birlikte hayvan otlatmışlar. Aynı yaylada kalmışlar. Yıllardır, bakın dededen demek ne demek ya? Daha Fazıl ortada yoktu belki. Mustafa ortada yoktu ama dededen arkadaşlar. Tanıyorlar yani. Ve Fazıl Şükür Türkan'ı tanımadığını söyledi. Ve hatta Fazıl gözaltına alındığı zaman da soru sorulduğunda Şükür Türkan'ı tanımadığını söyledi. E Fazıl sonradan Şükür Türkan diye bir kızlarının olduğunu, nasıl olduysa söylenmiş işte. Şükür Türkan'ın işte kocaya, Konya'ya kocaya verildiğini öğrenmiş. Fazıl'ın gelmesi önemliydi. Ama çok daha önemli bir şey var. Fazıl'a gerçek soruların sorulması gerekiyor. Yoksa bu iş kaynar gider arkadaşlar. Bu iş kaynar gider. Fatma'nın Fatma'nın makyajında değil. Bakın makyajı yazanlar var. Ya yapsın makyajını ya. İsterse en süslü kadın olsun. Hiç fark etmez benim için. Bu çocuğun nerede olduğunu söyleyecekler arkadaş. Fatma da biliyor, Mustafa da biliyor. Bence Fazıl da biliyor. Fazıl nasıl biliyor? Fazıl bu işin neresinde, ne kadarında onu bilemeyeceğim. Biliyorsunuz, yine söylüyorum, tutuklama gerekçesi olarak, tutuklama gerekçesi değil de gözaltına alınma gerekçesinin ne olduğunu önce anlayamamıştık. Fazıl diye biri görüş, gözaltına alınmış dediler. E ben tutuklama gerekçesini nereden öğrendim? Hatta bunu yayında da söylemediler. Hala söylemediler arkadaşlar. Bunu nereden bulduğumu hatırlıyorsunuz? Tahsin Dede ile yapılan röportajda duydum arkadaşlar. Sizinle de paylaştım. Tahsin Dede'ye direkt soruyorlar. Fazıl işte kiralık katil olarak tutulmuş mu? Niye böyle bir soru sorarsın? Savcı demek ki bu yüzden aldı. Şüpheli olarak aldı. Anlatabiliyor muyum? Yani en çok neden korkarsa ya ölümden falan korkuyordur herhalde Fatma ile Mustafa. Hapisten korkuyorlardır ki zaten bunu da açıkça söylüyor Fatma. Hapise, hapse girmekten korktum. Peki bu kız ölümü hak edecek ne yapmış olabilir? Ya bu çocuk ya, yaşı küçücük ya. Ölümü hak edecek ne yapmış olabilir? Ama onların gözünde mesele şu. Doğru bir şey yapmışlar. Mustafa, Fatma doğru bir şey yaptıklarına inanmış olsalar, olmaları gerekiyor ki on yıl boyunca rahat hayatlarını devam ettirmişler. Gayet yolunda mutlu. Yani Şükür Türkan'ın başına her ne geldiyse bunlar için normal ve olması gerekendi.
Bu. Yani eğer kızı bir yere sattılarsa, verdilerse, haberleri yoksa hak etmiştir diye düşünüyorlar. Kızı öldürdülerse kız ölümü hak etti diye düşünüyorlar arkadaşlar. Çok bariz. Biri cehennemin dibinde der. Öbürü kalkar hak ettiği yerde der. Daha ne olsun, ne görelim arkadaşlar? Ne görelim? Yani itiraf, itiraf gelmedi diyelim. Ama Şükür Türkan'ın bedeninin bulunması için ne yapılabilecekse yapılmalı. Yani bu üç kişiden biri zayıf halkadır. Zayıf halka. Hepsi aynı güçte, hepsi aynı yalan yeteneğinde, hepsi aynı kıvraklıkta olmayacaktır. Biri zayıf noktadır. Mesela Fazıl'ın size az önce söylediğim gibi